Herkese esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, bir videoda daha birlikteyiz. Bu videoyu arkadaşlar paylaşmanızı önereceğim. Çünkü çok önemli. Başlıktan da anlaşıldığı gibi Türk mü, Müslüman mı? Konuya girmeden önce sizlere önce kısa kısa iki tane dinleti sunacağım, görsel sunacağım. Dinleyeceksiniz ve ondan sonra o başlığa uygun olarak konuşmaya devam edeceğiz. Önce bakın arkadaşlar, dinleyelim. Evet.
Önünde biz ise hala dünyada kafirlerin mağlup edemediği milletiz. Biz hala dinimizle yaşayan bir milletiz. Bunu inkar ile bir politika yürütmek sadece ahmaklık değildir, aynı zamanda küfürdür. Biz dinimizle varız. Türk Müslüman olmadığı zaman Türk değildir.
Evet arkadaşlar. Ne dedi? Türk Müslüman olmadan olunmaz dedi. Ve saçmalıyor tabii. Biz diyor kafirler tarafından hiç yenilmedik, dinimizle yaşıyoruz falan falan gibi. Saçma sapan. Ya daha dün 1920'lerde yenilmiş, bitmiş, mahvolmuş, parçalanmış Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden bir devlet kuran Mustafa Kemal Atatürk var. Bir ahlaksız adam. Ne konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorsun? Ve arkadaşlar geldiğimiz noktayı anlayabilmek için kısa bir video daha izleyelim. Daha sonra 5-10 dakikalık sohbetimize devam edelim. Bakın arkadaşlar. Burada Twitter'da da paylaşmıştım. Buradan bir dinleti sunacağım size. Bunu da dinledikten sonra dediğim gibi sohbete devam edeceğiz.
Ayrılmayız bu yoldan, hep doğruyu arayan, kitap-ı sünnete sarılan, Emirlerini yapan, yasaklardan kaçınan Müslümanız Müslüman.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, bu ne güzel kelam, yaşasın İslam, elimizde Kur'an, kalbimizde iman, bir Allah'a inanan, Müslümanız Müslüman.
Evet. Evet arkadaşlar. İki tane kısa kısa görsel izledik. Bir tanesi okul okumuş, üniversite okumuş. Aslında Kayserilidir ama bizden olmadığı kesin. Yani Avşar falan Türkmen olmadığı kesin. Yani. Develi tarafının insanlarına benziyor. Bakmadım, lüzumu yok, araştırmadım da nerelidir diye Kayserili olduğunu duydum sadece. Çocukları görüyorsunuz. Bir zamanlar bir andımız vardı tabii. Bunu bir kısım insanlar kabul etmiyordu. Efendim bu dayatmadır falan falandır. Geldiğimiz nokta burası işte. Çocuklara ne öğretiliyor? Şimdi bu çocukların içerisinden bilim insanı çıkaracaksınız. Şimdi bu çocukların içerisinden siz tabiatı seven, hayvanları seven, insanları seven, kadınlara, çocuklara saygı duyan insan tipi yetiştireceksiniz, öyle mi bu çocuklardan? Bu çocuklardan barış ve demokrasiyi kuran yöneticiler çıkaracaksınız, öyle mi? Geldiğimiz nokta burası işte. Bugünkü siyasal İslamcıların iktidarında milliyetçilerin verdiği destekle de geldiğimiz nokta burası. İsmet Özel'e dönersek, adam diyor ki Türk olabilmesi için Müslüman olması gerekir diyor. Ben de şunu söylüyorum ve ayetlerle bunu sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir insan Müslümansa Türk olamaz. Müslüman ise Türk olamaz. O kitaba iman eden insan aslında insan olamaz. Türk zaten olamaz. Gelin görelim. Şimdi madde madde 5-6 madde sayacağım arkadaşlar. Ayetleriyle de bunları göstereceğim size. Yani ayetlerin isimlerini söyleyeceğim. Sizler açıp okuyabilirsiniz. 1. Birinci ayrılık. Türk ve Müslüman arasındaki birinci ayrılık. Yani kalın bir çizgidir bu. Nedir o? Türkler tanrılarını insanda vücut buldururlar. İnsanı severler, tabiatı severler. Dolayısıyla da tanrıları da kendilerini sever. Tanrılarından korkmazlar. Dikkat edin bak, korkmazlar, severler. Müslümanlar tanrılarından, Allah'larından korkarlar.
Allah'lar da Müslümanları tehdit eder. Benden korkun der. Tevbe suresi 13. ayet. Çok ayetlerde söyler. Ama ben bunlardan bir iki tanesini söyleyeceğim sadece. Benden korkun der. Ve terör estirir Kur'an'ın içerisinde. Derinizi yakarım der. Sürekli işkence ederim size der. Sürekli yakarım. Yani bir zamanı falan yok. Tehdit, terör yani. Fakat Türk'ün dininde, Türk'ün tanrısında böyle bir şey yok. Evet. İki, İslam dini lamicimi yok. Efendim o ayet şöyleydi, böyleydi, şurada da geçer, burada geçer deme yok. Kesindir, nettir. İslam tarihi içerisinde bu mevcuttur. Kadın aşağılar. Kadın insan değildir. Erkeklerle eşit değildir İslam dini. Türklerde kadın erkeğiyle beraber işe gider, erkeğiyle beraber tarlaya gider, erkeğiyle birlikte düğüne gider, erkeğiyle birlikte cenazeye gider, erkeğiyle birlikte ibadet eder. Erkeğin yanındadır. Türk kadını aşağılamaz. İslam dini kadını aşağılar. Nisa suresi 15. Sizin kadınlarınızdan zina eden olduğu zaman onları bir odaya hapsedin ölünceye kadar. Peki erkeklerden zina eden olunca 16. ayette onu anlatır. Kınayın. Nisa suresi 34. ayette erkeklere der ki kadınlarınızı dövün şüphe ederseniz. Ancak size itaat ederlerse başka yol aramayın onların hakkında. Size itaat ederlerse. Fakat aynı konuda 128. ayetinde 128. ayetinde nedir? Erkeğinden kadın şüphe ederse oturun anlaşın der. Kadın haklarından vazgeçsin biraz. Başka Ali İmran suresinin 14. ayetinde insanlara altın, davar, deve bilmem ne hoş gösterilmiştir der. Ve kadının bu dünyada insanların zevkleri için yaratıldığını söyler. Geçici zevk, geçici nimet olarak kabul eder. Ali İmran suresi 14. Başka Bakara suresi 282. ayetinde kadınların şahitliğini kabul etmez. Bakara suresinin 223. ayetinde ise arkadaşlar orada da kadınlara mal dediği gibi bu sefer de tarladır. İstediğiniz yerden yanaşın.
Ve böyle pek çok ayet vardır kadını aşağılayan. İslam tarihinde de hiçbir kadın yönetici olmamıştır, olamamıştır, olamaz, söz konusu değil. Erkeğin yanında gider ancak bir erkekle beraber yürüyebilir. Erkeklerin olduğu cemaate giremez. İslam dininde kadın erkeğiyle birlikte ibadet edemez. Ama Türkler erkeğiyle birlikte, kadınıyla birlikte, çocuklarıyla birlikte ibadet ederler. Aradaki fark çok büyük. Başka arkadaşlar. Müslümanlar dinleri için, kitapları, Kur'anları, Allah'ları için acımadan, vicdansızca insan yakarlar. Çatır çatır insan yakarlar ve yaktılar. Sivas'ta biliyorsunuz Allahu Ekber diyerek insanları yaktılar. Aynı Müslümanlar Suriye'de askerlerimizi göstere göstere yaktılar. Tarihin çok döneminde olmuştur. Camilerden boşalmışlardır. Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta katliamlara neden olmuştur. İnançları için. Türklerde böyle bir ahlak, gelenek yoktur. İnanç için insan kesilmez, insan yakılmaz. İsmet Özel. Konuşurken ağzından çıkanı kulağın duysun. Türk başka bir şeydir. İslam dini başka bir şeydir. Asıl bir Türk İslam dinine girdiği andan itibaren Türklüğünü kaybeder. Türk olamaz. Türk gibi düşünemez. Buradan kastım Anadolu ahlakını, kültürünü anlatmaya çalışıyorum. Bunun içerisinde Kürtler de vardır. Bunun içerisinde Türkmenler de vardır. Avşarlar da vardır. Aleviler de vardır. Vardır. Bu kültür Çatalhöyük gittiğiniz zaman, Göbekli Tepe'ye gittiğiniz zaman Höyük dediğimiz o birleşik evlerde yaşayan Anadolu insanını kastediyorum. Orada eşitlik vardır, adalet vardır, saygı vardır. Biat yoktur. İslam dininde biat çok önemlidir. Biat eder, emir de alır, emir dinler. Başka, Türk geleneğinde ve Türk toplumunda akrabasıyla, birinci derecede yakın akrabasıyla evlilik yoktur. Bu pislik bize İslam dininden bulaşmıştır. İslam dininde amca kızı helaldir, teyze kızı helaldir, dayı kızı helaldir, hala kızı helaldir. Hatta eğer bir çocuk anne ve babasından, bakın bir çocuk anne ve babası imam nikahı yapmadan cinsel ilişkiye girmiş ise, bundan da bir kız çocuğu olmuşsa o baba o kızıyla evlenebilir. Böyle bir ahlaksız bir dini getiriyor. Türk diyor, Türk olamaz Müslüman olmayınca. Biz ahlaksız değiliz.
Peki bu ahlaksızlıkları şimdi biz yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Müslüman olduğumuz için yapıyoruz. Kendi gelenek göreneklerimizi bir tarafa bırakmışız biz artık. Biz insanlığımızdan çıkmışız. Başka bir fark. Bakın Enfal suresi 69. Ganimet size helal kılındı. Gidin başka insanların çalışarak, alın teri dökerek, el emeği harcayarak, göz nuru dökerek biriktirdiği, yaptığı malları alın, getirin sarayınızda afiyetle yiyin diyor. Enfal suresi 69. Ganimet size helal kılındı. Hoşnutla yiyin onu. Bu ne demektir? Türk'te böyle bir şey yoktur. Kendi inancında olmayan insanların malını gasp etme gelene de yoktur, görene de yoktur. Çapulculuktur bu. Nasıl oluyor da bir Türk'ün Türk olabilmesi için Müslüman olması gerekiyormuş? Hayduta bakabiliyor musunuz ya? Söylediği lafa bakar mısınız? Tam bir haydut. İslamcı haydut. Zaten ne belirsiz bunun. Bir ara bir solculuk ayağından gezdi. Şiirler mirler yazmaya çalıştı. Olmadı, tutturamadı. Öbür tarafa gitti, beri tarafa gitti. Şimdi böyle ucube ucube şeyler söylüyor. Bir arada demişti zaten Müslüman terörist olmak zorundadır diye. Orada haklıydı. Şimdi değerli insanlar, Türk denildiği zaman gidin araştırın. Anadolu yaşamını araştırın. Anadolu'daki o insanlar inançlar için insan öldürmüşler mi? Kadınları aşağılamışlar mı? Böyle bir şey göremezsiniz. İslam'da var bu. Ve üstelik Türklerin ataları İslam orduları tarafından yağmalanmış, kıtır kıtır kesilmiş. Biraz tarihi okuyun. Biraz araştırın. Kuteybe denilen, Kuteybe bin Müslüm neyse, bir cani tarafından Türkler, yüz binlerce Türklerin kanı akıtılmış, kesilmiş. Keza Hazar Türkleri sefer üzerine sefer düzenlemiş İslam orduları. Bu din Türklere uymuyor kardeşim. Uymaz. Müslüman şeriatla yönetilmek ister. Kur'an hükümleriyle yönetilmek ister. Türkler medeni hukukla yönetilmek ister. Test edebilirsiniz. Gidin Anadolu'ya, anket yapın. Şeriat mı istiyorsunuz, medeni hukuk mu istiyorsunuz deyin. %90'ı, %80'inden fazlası en az medeni hukukla yönetilmeyi ister. Müslüman olmasına rağmen. Uymaz. Uymaz. Onun için başka bir Müslümanlık ortaya koymaya çalışıyorlar.
Ve doğrusu, en doğrusu bizim kendi öz kültürümüzü araştırıp bulup onu modern dünyayla mayalayıp hukukla, insan haklarıyla mayalayıp tekrar özümüze dönmemiz. Bu pislik dini bırakmamız gerekiyor. Yoksa daha çok böyle insanlar çıkacak. Daha çok gerici yobazlar tarafından bu toplum yönetilecek. Bilim insanlarımız onların ayak kokusunu dinleyecek. Düşünebiliyor musunuz? Okullarda çocuklara ettirilen yemine bir bakın. Değerli insanlar, başka ayette, başka konuda görüşmek üzere. Esen kalın. Durum vahim. El birliğiyle çalışmamız gerekiyor. Bu çamurdan, bu pislikten toplumumuzu kurtarmak için. Esen kalın.